Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte yeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün rekabet modunda, rekabetçi modunda oynayacağız. Rekabetçi modunda bir maç yapacağız arkadaşlar. Video geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bombayı kur ve
Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Maç başladı bu arada. Ya. Bana yer vermediler, çok güzel. Neyse. Ben bombayı sallıyorum arkadaşlar. Aynen. Ne bas. Of be. İlk el olmadı. Geçelim ikinci ele. Helal be. Aldık.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi böyle A basalım arkadaşlar. Ha, direkt bombaya oturduk ya. Bu ne ya? Abi ne yapıyorsun ya? Geç üçüncü ele, geç geç geç.
Kazandı.
Oha be. 1-1. Durum. Şey yapalım gençler o zaman. Biraz bekleyelim. Bombayı atsın abi. Ona göre bir de alalım. Aldım, geldi, bastı.
İki kişi.
Güzel, bunu da aldık.
Bir kişi kaldı.
Bu nerede? Ya abi ya, of. Adam sana kafasını göstermiyor da. Helal be. Aldık beyler. Güzel.
Bombayı kur ve pat.
2-1 oldu. 2 killim var. 3 kere dönmüşüm. Yani iyi performans sergilemiyorum ne yazık ki. Selamun aleyküm. Yılmaz. Başlayacağım yani. Sen kafa yedi. Uf, adam orada. Lan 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 lan.
Zula kazandı.
Abi. Mermi kalmadı. Hadi be.
Bombayı kur ve
2-4 gidiyorum. 3 killim var.
Tam kafadan.
Uy, tek attım.
İki kişi.
Geliyor mu? Ya arkamda ya.
Zula kazandı.
Of.
Bombayı kur ve patlat.
Böyle bir şey olmaz gençler. 5'e 5. Kaç kaç kaç. Allah. Oğlum. 8 canım kaldı. Burada burada. A'ya gelin. A kapı. Uf, 8 canla rushladım beyler. 8 canla rushladım. Ve aldım. Ama inşallah bütün alabiliriz ya. Sıkıntı orada işte. 8 canla.
Tek başınasın.
Oha. Oha. Burana gelmiş. Ben canım 8 arkadaşlar.
Zula kazandı.
Alamazdım. Beyler özür dilerim ama canım 8'de alamazdım büyük ihtimal kadar.
Bombayı kur ve patlat.
Ne diyor? Hele hele diyor. Bak bomba yapmıyor şu anda. Bunu aldım. Şimdi öbürkü var ama. O nerede? Bayağı bir iyiydi yalnız ha. Adam yarışı fazla be. Evet beyler, bu maçı videoya kaybedeceğiz ama olsun ya.
Zula kazandı.
İlk üçe girmek önemli tamamen bizim adımıza.
Bombayı kur ve patlat.
7'ye 7 gidiyorum ben. 7 kill gidiyorum ben. Eşit gidiyoruz şu anda. Tuttu.
Zula kazandı.
Bu elde kaybettik gençler.
Bombayı kur ve patlat.
Yani ilk üçü tattırmamamız lazım. Birincinin de pingi çıkmış yani. Oha.
Bak pusuyor ya. Ya pusuyor adam ya. Şimdi pusuyor.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Çok güzel.
Gladio kazandı.
İşte bu.
Devre.
9'a 8. Çok güzel gençler, böyle devam.
Roller değişiyor.
6-3. Durum.
Bomba bölgelerini koru.
Giderken karalayayım da. Uzun bakayım yani. Aha. Orada orada orada. Lan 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 orada. Çok güzel yedi yalnız o. Çok güzel yedi. Başlıyorum. Güzel aldım onu. Canı az kaldı baya.
Bomba kuruldu.
Şimdi bu nerede?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
İki kişi.
Biraz son anda aldık. Aha yukarıda.
Tek başınasın.
Alttan gelecek bir de.
Altına bak bu şu altından geliyor. Helal lan size.
Of, öldüremedi.
Hop. Vur vur vur. Vurursan.
Of, artı altı yedi.
Ya.
Bak niye kaçıyor?
Tamam ne yiyorsun? Bu altında V'de o B'de. Bomba B'de ya.
GG. GG.
Zula kazandı.
Ya of ya. O adam gerçekten de alan olan biraz sorundu. Ya şey alacaktım ya, kar alacaktım. Giderken kar oynayalım gençler.
Beyler kusura bakmayın, geç kaldım biraz.
Oğlum sen kimsin lan?
Çekil be dostum be. Boş lan, canımız kaç kaldı oğlum?
Abi ses versene. Selam ver abi.
Lan dur dur dur.
Abi ses ver.
Vuruyor musun?
Abi ses abi.
Adam nerede ya?
Tam kafadan bir kişi kaldı. İki kişi.
İşte bu.
Gladio kazandı.
İşte bu beyler. Çok güzel be. 7-4.
Bomba bölgelerini koru.
Karımı aldım. Kar 98. 7-4 durum. 13'e 8 oynuyorum. Çok güzel be. Buraya bakacağım, buradan gelebilir. Şuradan buradan gelecektir. Alttan mı gelecek lan? Hop.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
İşte bu.
Gladio kazandı.
14'e 8. İkinci sıradayız gençler. Bir tane adam kaç kaç?
Bomba bölgelerini koru.
15'e 7. Alırız ya. 7-5. Sonradan açıldık. Bakalım böyle giderse devam edelim. Gerçi buradan gelmeyecektir de. Oradan gelecek lan yoksa? Oo. Reis siz ne yaptınız ya?
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Benim bazı
Bomba bölgelerini koru.
Az alalım ya bu el. Karla biraz kötü oynadık. Önce. Hatta ben basıyorum abi. Gelmediğini anladı. Biz bomba niye atamıyoruz yani? Açık yok.
Yerde bir gülüşüm ya.
Aha. Amca ölecek lan. Bir. Gelmeyecek. Hepsi orada. Gerçi bir kişi amca nerede? Nerede lan bu?
Abicim nereden geleceksin? Aha orada.
Porsuk doya.
Oo orada orada. Dur şimdi yeneyim de.
Porsuk.
Lazım olur şimdi.
Porsuk. Porsuk doya.
Lan Novorus bu çocuğu. Şu mikrofonunu bir kapat. Git ondan sonra yatağında amına koyayım altına işemeye devam et.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
İşte bu be. Liderliği aldık beyler.
Bomba bölgelerini koru.
İşte bu. 8-6. Çok güzel bir maç geçiyor. İlk başta kötü oynadık ama biraz toparladık gibi. Buradan bomba. Yok yani. Şimdi bomba atacağım. Tutacak mı acaba? Aha tuttu lan. Tuttu bombayı. Abi adamda kar varmış ya, görmedim.
Göster.
Bomba bölgelerini koru.
Şu an küfür ediyorlardı az önce. Duyduysanız
Eyvallah kardeşim.
ama.
Karşı takım Allah çarpsın no bırakın. Az önce kusura bakmayın AFK'ydım da. Ya yeni
Oha! Adama bak lan. Son anda aldık, gerçekten son anda aldık. 8-8 olacak.
kötü var ama.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Çöz.
Evet aldık, 8-8 oldu. Hadi son 2'ye gençler.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi abiler son 2 el. Basalım ne varsa alalım şunları ya. İnşallah alırız yani, hiç uzatma falan gitmez.
Beyler midi smoklamayı unutmayın.
Atacağım gideceğim abi şuradan. Üstten gelecek gibi. Biliyor musun?
Ya o arkamdaki kim benim amına koyayım?
Bakalım. Oo adam. Ya kalkan ama ya. Bir çalıyorlar gençler ya.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Ya ben gerçekten sonradan düştüğümü söyleyebilirim arkadaşlar sizlere.
Bomba bölgelerini koru.
Sonradan ben de düştüm gerçekten. Hadi beyler alalım şu eli ya. Hadi. Yaparız. Bu sefer buradan geleceğim hadi.
Yaparız zaten de bir daha beni droplarsa o amına koydum. Adam ecdadını sikerim.
Adam çok küfür ediyor ya.
Tamam. <coughs> Kendi hakkımla öldüm bu sefer, sıkıntı yok.
Aha. Nasıl oluyor beni ya? Bırakmazsa helal diyelim.
Bomba imha edildi.
Güzel maçtı.
Gladio kazandı.
Evet.
Maçı kazandın.
Bu videomuzda böyle de 3. olduk. Portugay olarak ilk başta hani birinciye oynuyorduk ama son zamanlarda, yani son roundlarda kötü bir performans sergileyince 3. kadar düştük arkadaşlar. Bu da böyle bir videoydu. Hemen kasamızı açalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şöyle gelsin kasamız hocam. Evet. Açtık kasamızı ve 1500 verecek. 2000 zula parasını verdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.